When the beat drops out.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Arena P V P oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoda F O V ve hassasiyet ayarlarımdan bahsedeceğim. Ayrıca bu videoda keyboard mouse cam var gördüğünüz gibi. Ee, siz fazla seviyordunuz böyle mouse cam olsun keyboard cam olsun. Ben de videoyu ekleyeyim dedim. Ayrıca sizin çok fazla yorumlarda sordunuz. F O V ve hassasiyet ayarlarımdan bahsedeceğim bu videoda. Ladybug diye bir arkadaşımız geldi. Umarım kameranın kaydı durmaz, sıkıntı olmaz. Çünkü kazanıyorum, kameranın kaydı duruyor, sinirden çıldırıyorum. Ee, inşallah bu oyunda da kameranın kaydı durmaz. Şimdi Arena P V P oynuyoruz. Ee, neden H D'de çekmedim onu da söyleyeyim. Çünkü H D'de çekseydim şimdi H D yaklaşık on dakika sürüyor. on dakika süren bir şeyde otuz saniyelik bir şey anlatmak sizi, sizi sıkacağını düşündüm. Ben de dedim hemen Arena P V P'de akıcı bir oyunda oynayayım dedim. Hop, bir dakika, Allah. Neredesin dostum? Ha, tamam. Kaç canın var? üç canın var. Yani bir buçuk kalp oluyor. Hop, tamamdır. Bu arkadaş bitti mi? Oha şerefsiz, ne yaptın? Ket. Ket. Ket, Allah belanı versin ya. <laughs> Nasıl kaçtı adam bizden. Neyse. Şuna bir kez daha dalmak istiyorum. Konuya girmeden önce size şöyle bir şey hatırlatayım. Ee, bence siz kendi rahat ettiğiniz F O V hassasiyet ayarlarında oynarsanız, e, daha iyi olur sizin için. Çünkü mesela iyi oynayan P V P'ciler de var ama siz kendi ayarlarınızda oynarsanız, kendi rahat ettiğiniz ayarlarda oynarsanız P V P'nize daha olumlu yönde katkı yapar. Mesela ben size ayarlarımı vereceğim. E, kullandığım ayarlar. Mesela ben şu anki ayarlarımdan memnunum. Ama bence siz kendi ayarlarınızda oynarsanız P V P'niz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben. Yani pro oynayan bir P V P'cinin ayarını kullanınca pro ol-, ol-, olacağız diye bir şey yok. Blablabla, konuşmayı unuttum anasını. Şimdi ben ayarlardan hemen görüş açımı göstermek istiyorum size. Benim görüş açım, yani F O V denilen olay yetmiş dörtte, yetmiş dörtte kullanıyorum. Biraz küçük gibi, yani ortalarda böyle güzel bence. Güzel bir F O V. Ee, iyi olta atma açısından olsun, iyi alma açısından olsun bence güzel bir ayar. Hop. Lava koyunca sağa gitmez mi? Bayılıyorum ya. Tamam tamam. Bam tamam. Bu arkadaşı da kestik. Küçük bir ayar ama olta atma açısından bence güzel. Siz de bu ayarda kullanabilirsiniz. Ee, bu arada yaklaşık yedi yüz aboneye yaklaşıyoruz. yedi yüz aboneden sonra ben böyle güzel bir Arda seksen F T V challenge yapmayı düşünüyorum. Kendim böyle texture pack editleyeceğim. Böyle düşüneceğim, oturacağım, yazacağım, çizeceğim. Kendim, e, yani kendime özel Arda seksen F T V challenge yapmayı düşünüyorum. Ee, bunu yapıp videolarını da çekebilirsiniz. Hatta çekerseniz ben büyük ihtimalle videolarınız altına yorum ve kalp atabilirim. Yani yorum ve like atabilirim. Kalp nanasını. Yorum ve like atabilirim. Ee, siz de çektiğiniz zaman, e, yorumlarda mesela söyleyebilirsiniz. Ben de, e, Arda seksen F T V challenge yaptım. Yorumlara yazabilirsiniz. Yo-, videosunu çektim diye. Şimdi ben ayarlar kontrollerden hassasiyet ayarımı göstereyim. Benim yani hassasiyetim otuz ikide.
Ee, düşük ayarlarda kullandığınız zaman e, dediğim gibi güzel oluyor. Ne- Çok hoş oluyor, anladınız mı? Yani jitter click yaptığınız zaman iyi aim alabiliyorsunuz. O yüzden düşük ayarlarda oynayabilirsiniz siz de. D P I'mden de bahsedeceğim şimdi. Şu arkadaşı biraz vurmak istiyorum. Hop şöyle koy şunu, hop. Koy dostum, koy koy koy. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Come on. Şöyle bir gap yemek istiyorum. Come on hocam, come on come on come on come on. Lag'a mı girdiniz? Allah. Ben de lag'a gireceğim birazdan, hop. Abi ya çok kötü oldu. Lanet olası şey. Bir dakika. Tam gap etkisinin bir kalbi gitmiş olmalı diye düşünüyorum. Gerçi tam germedim okları ama. Bir dakika, şu arkadaşı da almak istiyorum. Şu an çok heyecanlandım. Nedenini bilmiyorum. Birden bire heyecanlanma geldi bana. <laughs> Birdenbire heyecanlandım. Şimdi iki saniyelik regen etkimizi de verdikten sonra bu adama rushlamak istiyorum. Hassasiyet D P ayarım biraz ne bileyim orta ayarlarda, çok yüksek de değil düşük de değil. Ee, D P ayarını böyle orta ayarlarda kullanmanız orucu ok atıyor. Neyse, D P ayarlarını orta ayarlarda kullanmanız sizin bilgisayar işlerinizde, masaüstü işlerinizde olumlu olacaktır. Neden? Malsın sen, tam bir malsın yani. Mallık yapmak için gelmişsin bu oyuna. Ok atmak için gelmişsin. Şerefsiz ibine gel. Bir dakika. Bunu yemeye gerek yok. Ee, o yüzden D P I'nizi orta ayarlarda kullanın. D P I'nizi düşürüp de buradaki hassasiyetinizi arttırmayın yani. Ee, bu oyundaki oynayacağınız hassasiyetinizi mouse'un D P I'ne göre değil, oyundaki hassasiyet ayarına göre yapın. C S G O olsun, her türlü oyunda. Bu böyle geçerli. Hop. Allah, lavımız yokmuş. Bir dakika. Hop. Come here, come here, come here, come here. Come here, come here. Aa ölüyorum, aa ölüyorum, aa ölüyorum. Şaka yaptım. Bir dakika, hemen D P. Bu arada ben Logitech'in driver'ını açamıyorum büyük ihtimalle. Hop. Ah be, sönmedi. Dur. Bir tane daha yedi şerefsiz ibine. Bir dakika. Hop. Allah Allah Allah. Allah, masaüstü açıldı, ölmemeliyim. Birden masaüstü açıldı, ne oluyor? Yanlışlıkla masaüstü tuşuna bastım galiba. Lanet olsun ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bir sevgi. Ben seni çok sevmiştim, sen bana niye böyle yaptın? Bir dakika, hop. Sön. Arda, Arda, Arda bu mala ölme. Arda bu mala ölme. Arda bu mala ölme. Ve G G. İşte bu kadar. Tryhard oynarsan yine ölürsün. Yani nasıl desem, ölecek adam her zaman ölecektir. E, sevindim biraz, kusura bakmayın bundan dolayı da ya biraz. Heyecan geldi çünkü video çıktı. Kaç saatte deniyorum. Kamera kaydı durmamış. Yes. Çok sevindim. <laughs> Ee, D P M'den de bahsedeyim. Ben D P M'i bin yedi yüz bin altı yüz elli civarında kullanıyorum. Evet, genelde bin yedi yüz, e, ama böyle Sony Vegas'tan iş falan yaparken biraz daha yavaş olması daha iyi. O yüzden bin altı yüz ellide kullanıyorum. bin altı yüz elli ben ideal diyeyim yaklaşık size. Yaklaşık olarak size. bin altı yüz ellide de D P M'nizi kullanabilirsiniz. Ee, bu şekilde bir video oldu şimdi.
E, ben yine sizlere e, videonun sonunda göstermek istiyorum. Ayarlardan görüş açım, yani F O V'um yetmiş dörtte. Hassasiyetim, Minecraft'ın hassasiyeti otuz ikide, e, mouse'um D P I'de bin altı yüz ellide. E, şimdi siz şöyle bir şey diyeceksiniz. Ben e, eski videonun yorumunun altına demiştim ki Arda abi, Arda abi buraya mesela e, kendi benim yorumumu koy demiştim. Niye koymadın şerefsiz diyeceksiniz. Ama ben videonun başına koymayı unuttum. Ama bakın şimdi aklıma geldi. Şimdi videonun şuralarında, buralarında, oralarında, buralarında kendi yorumlarınızı, kendi isimlerinizi görebilirsiniz. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler diyeyim. Ee, yedi yüz abone özelde challenge'ımızı yapıp dediğim gibi videosunu çekip e, kanalınıza atabilirsiniz. Ee, neyse beyler, video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.